Spatyum. Spatyuma tam anlamıyla karşılamasa da çeşitli tradisyonlarda öte alem olarak ifade edilen ölüm sonrası ortamın spiritizmdeki ya da deneysel spiritüalizmdeki karşılığı denebilir. Ruhçu anlayışa göre ruhlar madde dışı varlık olduklarından spatyumda perispirileriyle bulunurlar. Bu bakımdan spiritüalistler spatyumu ruhlar alemi olarak değil, ölüm ötesi alem olarak nitelendirirler. İslam dininde ölümden sonraki ara boyut, berzah alemi olarak da nitelendirilebilir. Oluşumu. Ruhçuluğa göre spatyumun maddeleri maddenin bilinen üç halinden daha farklı hallerde olup, bilinen fiziksel maddelere oranla çok daha akıcı, çok daha az yoğunlukta ve atomik vibrasyonları çok daha hızlı süptil maddelerdir. Eski Yunan tradisyonunda bu maddeler için eter terimi kullanılmıştır. Bu süptil maddelerin düşünceyle, imajinasyon yeteneğiyle şekil alabileceği kabul edilir. Öleni bekleyen ilk aşama. Ruhçuluğa göre ölen her insan ruhu önce ölmüş olduğunu, daha doğrusu fiziksel bedenini terk etmiş olduğunu anlayamaz. Bir bocalama, kargaşa dönemi geçirir. Bu aşamaya spiritler kendiliğinden imajinasyon aşaması adını vermişlerdir. İşte ruhçulara göre cennet ve cehennem sembolleriyle simgelenen, aslında bu aşamadaki varlığın kendi imajinasyon yeteneğiyle bilmeden kendisinin oluşturduğu huzur verici ya da huzursuz edici sahnelerden ibarettir. Ölüm olayı ile fiziksel bedenini terk etmiş her insan ruhunu spatyumda vicdani bir hesaplaşma bekler. Fakat burada kendi kendisiyle bir hesaplaşma söz konusudur. Herhangi bir cezalandırma söz konusu değildir. Üst aşama ve ortamlar. Varlığın tekamül düzeyi el verdiği takdirde ulaşabileceği diğer aşamalar sırasıyla geçiş aşaması, şuurlu ve idrakli imajinasyon aşaması ve nihayet tekamül düzeyi çok yüksek ruhlara özgü olan kozalite aşaması olarak bilinir.
Bu son aşamanın söz konusu olduğu kozalite planına yükselebilmiş bir varlık, üç boyutlu alemdeki olayların neden sonuç zincirini çözebilecek, daha doğrusu bu olayların akışındaki neden sonuç ilişkilerini açıkça görebilecek durumdadır. Fakat klasik spiritüalizmdeki öte alem anlayışı, öte alem tasarımı kozalite planında son bulur. Yani daha ötedeki bir ortam kavramı klasik spiritüalizmde mevcut değildir. Neo-spiritüalist görüşün getirdiği yeni bir kavram, işte bu kozalite planının da ötesinde bulunduğu varsayılan dört boyutlu alem kavramıdır. Teofizideki öte alem tasarımı. Teozoflar, fiziksel alem ile ruhsal alem arasındaki aracı süptil alem için spatyum terimini kullanmazlar. Bu aracı alemi astral, mental, kozal plan gibi çeşitli tabakalar halinde düşünürler. Genel teozofik kabule göre fiziksel dünya ile ruhsal alem arasındaki bu derecelenme yedi tabakadan oluşur. İlk çağ filozoflarına göre spatyum. Başta Pisagor olmak üzere ilk çağ filozoflarının hemen hemen hepsi ölüm ve ölüme yakın konuları öğretileri arasına almıştır. Öğretmeni Sokrat olan Eflatun, Atina'da milattan önce dört yüz yirmi yedi üç yüz kırk yedi yılları arasında yaşamıştır. Eflatun, üç boyutlu fizik dünyanın dışında başka boyutların da varlığını kabul ediyordu. Buna göre doğal olarak insanın bedensiz şuurlu kısmıyla ilgilenmiş ve düşüncelerinde hareket noktasını buna göre ayarlamıştı. Eflatun'un öğretisinde fizik vücut ruh varlığının geçici bir aracıdır. Dolayısıyla fiziksel ölümden sonra şuurun devamlılığı söz konusudur. Bu gerçeği Fedon, Gorgias ve Cumhuriyet adlı eserlerinde yoğun bir şekilde işlemiştir. Ayrıca onun öteki eserlerinde de yer yer ölüm tanımlamalarına rastlanır. Örneğin bunlardan birinde ölümü, ruhun fizik bedenden ayrılması olarak tanımlar ve insanın bu bedensiz tarafı daha az kısıtlamalara tabidir. Bu durumun modern klinik ve deneysel çalışmalardaki ifadelerini özellikle Doktor Moody'nin Life After Life, Yaşam Sonrası Yaşam adlı eserinde görüyoruz.
Eflatun eserlerinin birçok yerinde bedeninden ayrılmış olan ruhun daha önceden ölmüş olanların ruhlarıyla karşılaşıp görüşebileceğinden söz eder ki, bu konuda gerek deneysel parapsikolojik araştırmalarda, gerekse spiritizm çalışma ve celselerinde ortaya çıkmış olan vakalarda izlenmiştir. Ayrıca bir varlığın beden dışı deneyimleri çerçevesinde Eflatun, fizik yaşamdan ruhsal yaşama geçiş sırasında rehber varlıkların yardımından da söz etmiştir. Bununla ilgili olarak uykuyu yarı ölüme benzetmiş ve vücudun ruhun hapishanesi olduğuna değinmiştir. Eflatun'a göre ruhun bedene bağlanması bir tür uyuma ve unutmadır ve hatta şuur kararmasıdır. Ruh varlığı yeniden doğduğu zaman eski deneyimlerini unutur. Bedenini terk ettiği zaman da bunun tersi olur. Dünyadaki yaşamı otomatik olarak bir film şeridi gibi hafızasından geçer. Asıl konumuz olan Ö Y D deneyimlerinde de benzerleriyle karşılaşacağımız bu motiflerle bağlantılı olarak ünlü filozof, ölümün bir uyanma ve fiziksel yaşamı anımsama, hatta yeniden yaşarcasına anımsama olduğunu vurgulamıştır. Bedenini terk etmiş olan bir varlık bu aşamadan sonra bir yargılama aşamasına geçer ki, aslında kendisini yargılayan yine kendisidir. Bu şekilde öte aleme intikal etmiş olan varlık, bir önceki hayatında yaptığı iyi ya da fena şeyleri, deneyimleri görür, anımsar ve yeniden yaşar. Bunlarla ilgili olarak dünyada iken noksan bıraktığı içsel gelişim ihtiyaçlarını tamamlayana, onların doyumuna varana kadar bu iş sürer. Eflatun, beden dışı deneyimlerle ilgili olarak belki de en güzel örneği Cumhuriyet'in onuncu kitabında Bir Erin Efsanesi başlığı altında vermiştir. Bu er bir savaşta şehit olanlar arasındadır. Savaş bittikten sonra şehitler sahipleri tarafından toplanarak yakılmak üzere hazırlanan kuru dalların üzerine konur.
Dallar tam tutuşturulacağı zaman bizim er dirilir ve savaşta şehit olduktan kuru dallar üzerine bırakılana kadarki süre içinde beden ötesi ya da isterseniz ölüm ötesi diyebilirsiniz, deneyimlerini, daha doğrusu artık yeniden yaşama döndüğüne göre Ö Y D'lerini anlatır. Tarihin derinliklerinden bize göz kırpan ölüm ve ölümle ilgili öteki deneyimlerin ele alınarak işlendiği kaynaklar olarak da Hermes, Orfe, Pisagor, Rama ve Krishna'yı gösterebiliriz. Felsefe ekolünün ötesinde olmak üzere ölüm ve Ö Y D konusunun tema olarak işlendiği en önemli kaynaklardan birisi de Tibet'in Ölüler kitabıdır. Milattan önce sekizinci yüzyılda yazılı hale getirilmeden çok önceleri, kuşaklar boyunca ağızdan ağıza nakledilen bu eser, konuya vakıf olmayan kimseler tarafından öğrenilmesi ve istismar edilmemesi için son derece simgesel yazılmıştır. Kitabı hazırlayan bilgelere göre ölmesini bilmek bir yetenek, hatta bir marifettir. Burada Ö Y D'lerini kendi kendine gerçekleştiren, ayrıntılarını ileride göreceğimiz Oliver Fox, Silent Muldoon'u anımsamamak elde değildir. Tibet'in Ölüler kitabına göre ölüm denen geçiş ya da ölüme yakın bir deneyim, büyük ölçüde bir bilgi ve uygulama işidir. Cenaze töreninin kaçınılmaz bir parçası olarak okunan bu eserle amaçlanan, hem bedenini terk etmiş şahsa yardım, hem de dinleyenlere bilgilenme açısından inisiyatik ve ezoterik bir yardım oluyordu. Ayrıca öleni ağıtla değil, sevgi ve coşku dolu hafifletici tesirlerle dünyadan uğurlamak doğrudan doğruya uygulanan inisiyatik ve bilgi esaslı bir adetti. Böyle bir uygulamadan amaç da fizik bedeninden ayrılan kimsenin spatyuma, ahirete uyumunu kolaylaştırmak, yani teşevvüşünü kısıtlamaktı ki, bu kanımızca ölen birine yapılabilecek en büyük yardımdır. İşte bunları anlatmak, bu halleri oluşturmak için ruhun fiziksel ölümünden sonra geçirdiği ve geçireceği merhaleler Tibet'in Ölüler kitabında anlatılır ki bunlar da Doktor Moody'nin çalışmalarıyla ortaya konan deneyimlerin hemen hemen aynıdır. Bu benzerlikler şunlardır.
Ruhun vücuttan çıkması. Bir süre baygınlık, ne olduğunu bilememe, bir süre baygınlık, ne olduğunu bilememe, teşevvüş geçirmesi, kendisini boşlukta bulması. Bu boşluk fiziksel bir boşluk değildir. Burada ruhun şuuru hala yerindedir. Duyulan sesler Tibet'in Ölüler kitabında endişelendirici gürültüler, Doktor Moody'nin çalışmalarında rüzgar hışırtısı, çıngırak sesi olarak geçer. Bedeninden ayrılmış olan kimse, kendisi için yapılan cenaze törenini görür. Katılanların ve tören etkinliklerinin seslerini işitir. Ölmüş olduğunun farkına varır. Fiziksel yaşamında tanıdığı yerlerde ya da oraların yakınlarında dolaşır. Hala bir bedende olduğunun farkına varır ki buna ışıldayan bedende denir. Bu bedeniyle duvarlardan, kayalardan, hatta dağların içinden geçebilir. Çünkü artık farklı bir boyuttadır.